Merhaba sevgili Şamdan okurları, nasılsınız? Biliyorum hiçbirimiz çok iyi değiliz. Ama sizinle buluşmak için güneşli böyle bir günü bekledim. Ee, çok da heyecanlıyım açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü Şamdan dergisi benim hayatımda çok özel yeri olan, çok sevdiğim, e, iyi günümde kötü günümde her zaman yanımda olmuş bir dergi ve okurları da çok sevdiğim e, bir kitleden oluşuyor. Ve sizlerle bu şekilde de olsa buluşmak gerçekten e, bana bir moral ve motivasyon verdi bugün. Umarım aynı motivasyon sizde de olur. Ben bugün sevgili Şamdan sayesinde bu sene düğünü ertelenmiş olan tüm gelin ve damatlara seslenmek istiyorum. Çünkü içinde bulunmuş olduğum biliyorsunuz ki dört sektör var. Bunlardan en büyüklerinden bir tanesi event ve organizasyon, yani kurumsal eventler ve düğünler. Bizim de tabii çok etkilenen bir sürü işimiz var ve bir yanda gelecek korkusu, bir yanda ekibime karşı olan sorumluluk. Ama en üzüldüğüm şey bugüne kadar hayat belirli bir düzende giderken bu sene düğünlerini ve hayallerini gerçeğe dönüştürmek isteyen çiftlerin üzgün, mutsuz bir şekilde evlerinde oturuyor olduklarını bildiğim için onlara seslenmek istiyorum. Bugünlerin hepsi geçecek ve biz o güzel düğünleri yapacağız. Sizler o güzel gelinlikleri giyeceksiniz. Belki biraz daha küçük düğünler olacak. Belki biraz daha az şatafatlı düğünler olacak. Ama o düğünler olacak ve bizler yine buluşacağız. Ben şahsen provalarımı çok özledim, müşterilerimi çok özledim. Hep eşim söylerdi, çok konuşuyorsun, zaman yönetimin çok kötü Tuvana diye. O zamanı yönetemediğim günlerimi <laughs> özledim. Çünkü ben dertleşmeyi, organik olmayı çok seven bir kızım. Beni bilenler bilir. Aslan burcu bir kızım. Şatafatımı <laughs> özledim. E, işlemelerimi, ekibimi, o güzel doyasıya sohbetleri, heyecanları, hayalleri, her şeyi çok özlemiş durumdayım. E, buradan sizin sayenizde herkese duyurmuş oluyorum bu duygularımı. E, belki biraz zaman lazım. Zaman her şeyin ilacı derlerdi. İşte tam da öyle bir zamandan geçiyoruz. Ee, ama ben çok çok iyi biliyorum ki biz yine o, o sahada beraber olacağız. O heyecanları yaşayacağız. Gelinlerim sakın üzülmesin. Türkiye'nin gelinleri sakın üzülmesin. Önemli olan sağlık, gerisini iyi ya da kötü şekilde hep beraber toplayacağız. Benim nacizane tavsiyem normal hayata döneceğimiz günleri iple çekerken bu yaz eğer bu düğünler gerçekleşmeye başlar ve bizler sahada sizlerle buluşmaya başlarsak sadece cuma ve cumartesileri düşünmek zorunda değiliz. Çünkü hepimiz çok ağır ve hepimizin psikolojisini bozan bir süreçten çıkıyor olacağız. O yüzden ben diyorum ki Gelin salı da düğün yapalım, çarşamba da düğün yapalım. Büyük olsun küçük olsun ama bir arada mutlu günler geçirelim. Ee, biz her şekilde sizin yanınızda olacağız. Özellikle A kırk altı olarak onu söyleyebilirim. Ee, herkesin bütçesi çok etkilendi. Herkesin psikolojisi çok etkilendi. O yüzden her günümüzü bayrama çevirelim. Küçük büyük bir sürü kutlamalar yapalım. Gerekirse bahçe düğünleri yapalım. Eski güzel küçük günleri analım. Ee, dediğim gibi benim en çok aklıma böyle çözümler geliyor. Yani gelin ve damatlar şu anda e, haklı olarak Temmuz'dan sonraki günler için sadece cuma ve cumartesileri düşünüyorlar. Ama bence sadece o günlere bu şansı bırakmayalım derim. Pazar da bizim olsun, salı da bizim olsun, pazartesi de bizim olsun, perşembe de bizim olsun. E, hepinizi çok özlüyorum. Hayatımı çok özlüyorum. Biliyorum sizler de çok özlüyorsunuz. E, durdurulmak çok zor bir şeymiş. Ben on altı yaşından beri durmak nedir bilmiyorum. Hayatımda ilk defa durdum diyebilirim. O yüzden e, bir de aslında hamile olduğum zaman durmuştum, onu söyleyeyim. E, durmak güzel bir şey değil. Evet, tabii ki belirli bir oranda oğluma doydum. Mesela öğretmen oldum diyebilirim. Her gün haftanın beş günü oğlumla e, canlı derslerde yanında ona eşlik ederek ki dersten <laughs> kaytarmasın e, ve ders sonunda ödevlerini gerçekleştirerek bildiğiniz ilkokulu tekrar okuyorum ve bir nevi özel öğretmenlik yapıyorum diyebilirim. E, yeri geliyor e, gerçekten sinirlerime çok zor hakim oluyorum. E, sonra ondan özür diliyorum. E, günler bizde böyle bir enteresan geçiyor. Boş zamanlarımda puzzle yapıyorum, kitap okuyorum. Sizlerin seyrettiği gibi diziler seyrediyorum. E, gelinlikler çiziyorum. Önümüzdeki sene yapmayı hayal ettiğim defilenin modellerini çiziyorum. E, şükretmeye çalışıyorum her türlü negatife rağmen. E, biliyorum diyeceksiniz ki kameralara konuşmak kolay ama bu bir gerçek. Yani şu anda bu gerçekle yüz yüzeyiz. Olduğu kadarına şükredeceğiz. Olmadığına da hep beraber bakacağız. Ama şunu biliyorum, birlikten kuvvet doğacak. Ben her zaman söylerdim, devir en büyük rakibinle ortak olma devri diye. Belki de öyle güzel birliktelikler olacak. Belki en ummadığınız insanlarla işbirliği yapacaksınız. İşlerinizi daha büyük çaplara taşıyacaksınız. Oradan dünya çapına çıkacaksınız. Mutlaka bu, bu olay, bu musibet bize bir şeyler öğretecek. Belki daha fazla birlik olmayı öğreneceğiz. Belki çok daha sade yaşamayı öğreneceğiz. Çünkü gerçekten inanılmaz bir noktaya gelmişti tüketim. Yani e, ben artık Instagram'a girip insanların e, paylaştığı pozlara bakıp ben bu dünyanın neresindeyim, ben bu kadar demode miyim falan demeye başlamıştım. Çünkü bana ütop- ütopik geliyordu birçok şey. Neyse, negatiflere dalmayayım. Ee, sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum Şamdan'a bana böyle bir şans verip sizlerle buluşturduğu için. Sevgili Bülent Bey ve sevgili ekibi, e, hepinizi, hepinizi, hepinizi çok seviyorum. E, Size de kolaylıklar diliyorum. Sizin de çünkü sayfalarınızı bütün bu davetler dolduruyordu, bu eventler dolduruyordu. Ee, güzel günler gelecek. O günler yine o sayfaları inşallah mutluluk ve neşeli haberlerle dolduracağız hep beraber. Hepinizi kocaman ama kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, güneşle kalın. Ee, en kötü gününüz böyle olsun.